Kıymetli komşularımız, on üç Eylül'den bu yana iki aylık bir zaman zarfı içerisinde yönetimde bulunuyoruz. Bu dönem içerisinde bazı tespitler yaptık. Bu tespitler maalesef pek iç açıcı değil. Bu tespitler ışığında İGDAŞ'a, BEDAŞ'a ve İSKİ'ye olan borçlarımız dışında güvenlik şirketine, asansör şirketine vesaire şirketlere de borçlarımız bulunduğunu tespit ettik. Maalesef bu borçlarımız yaklaşık olarak beş yüz bin lira civarında, tam olarak beş yüz dokuz bin lira rakam tutuyor. Bunun dışında asansör başta olmak üzere güvenliğimizi sağlayan kamera sistemi, e, ve birçok, e, kalemlerde O G S geçiş sistemleri gibi kalemlerde ve aynı zamanda yangın tesisatının en önemli parçalarından birisi olan yangın hidroforlarının arızaları tespit edildi. Bunlar olmazsa olmaz yapılması gereken arızalar. Bunların giderilmesi gerekmektedir. Bu giderlerimiz alınan ilk tekliflerle beraber sizlere yansıtıldı. Verilen, bu veriler ışığında bir milyon yüz altmış bir bin lira, e, bir gider, arıza giderilecek bedeller var. Bunlar zaten size verilen listelerde mevcut. Özellikle asansörde çok ciddi sorunlarımız var. Ona rağmen resmi denetleme firmasına yapacağımıza söz verdiğimiz bu, e, eksiklikler yüzünden bize kırmızı kod vermediler, kırmızı etiket vermediler, mavi etiket verdiler. Ve bizim bunları en kısa süre içerisinde yapacağımızın taahhüdünü de onlara verdik. Bunların en başında da asansörlerle ilgili olarak fren sistemlerinin devreye girmesini sağlayan regülatörler, asansörlerde aşırı yük sensörlerinin hiç olmadığını şu anda tespit ettik. Bu da demek oluyor ki bir asansöre yirmi kişi bile binse sekiz kişilik asansörü çalıştırmaya çalışacak. Herhangi bir kilit sistemi yok.
Bunun gibi bizim güvenliğimizi kesinlikle ilgilendiren, alakadar eden tüm çalışmaları yaptık ve maalesef güvenli bir şekilde ve aynı zamanda borçlarımızın da ödenebilmesi için bir borç bütçesi çıkarttık. Bu borç bütçesi, ben de kat maliki olarak bu borç bütçesinin üzerime düşen kısmını ödemek zorundayım. Ne yazık ki geçen ay İGDAŞ bize haber vermeden dört tane bloğumuzun komple gazını kesti. Öyle ki ocakların gazını bile kesti. Mutfak tesisatlarımızdaki ocaklarımız, kazan dairelerindeki kazanların doğalgaz tesisatları hepsinin gazını dört blokta kesti. Fakat hiçbirimizin bundan haberi olmadı. Çünkü ben biraz hızlı bir şekilde müdahalede bulunarak İGDAŞ'a da borçları zamanında ödeyeceğimize taahhüt ederek bir yapılandırma yaptık ve sizler bunun farkına varmadınız. Civarımızdaki birçok site şu anda ilk başta bir hafta kadar fiili, daha sonra da gayri resmi olarak e, gazları kesik. Yani gazları resmi olarak kesik, gayri resmi olarak gazlarını kullanıyorlar. Maalesef bizden önceki yönetim sizlerden ve bizlerden almış oldukları aidatları ve alamadıkları ücretleri yüzünden e, şu anda birçok borcumuzu e, ödeyememiş durumdayız. Bu sebeple sizlerden ricamız bu borç bütçesi içerisinde ödemek, ödemelerin zamanında yapılması ve bizim bu paraları yerine teslim etmemiz. Ki böylece bizler kışın ortasında soğukta kalmayalım, elektriklerimiz kesilmesin, asansörlerimiz çalışsın. on üç Eylül'den sonra yönetimi aldıktan bir hafta on gün sonra BEDAŞ yetkilileri geldiler ve biz elektrikleri keseceğiz dediler. Sitenin yüz on yedi tane saati var. Bunların ödenmemiş yüz otuz tane faturasından dolayı yaklaşık kırk bin liralık bir elektrik faturasından bahsettiler. Bu ödenmediği için daha önceden hidroforlar dahil olmak üzere, asansörler dahil olmak üzere bütün binaların ortak alan elektriklerini keseceklerini söylediler.
Biz apar topar böyle bir şeyin e, olmaması gerektiğini ve yapılması gerekenin neyse onu yapmamızı söyledik. Buna karşılık kısa süreli bir izin aldık. Bir iki gün içerisinde bu borcu bir şekilde ödedik. Bu borçları öderken normalde mutat olarak ödenmesi gereken e, şirketlere, mesela güvenlik şirketine, e, güvenlik şirketine parasını ödeyemedik. Neden? Çünkü elektrik idaresine ödemek zorunda kaldık. O Ali'nin külahı Veli'ye, Veli'nin külahı Ali'ye mantığıyla iki aydır borçları, parayı oradan oraya, oradan oraya attık. Ancak bunu şöyle bir e, durumla karşılaştık. Bu böyle sürdürülebilir bir durum değil. Bunun mutlaka e, radikal bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Yani bizler bir yerdeki borcumuzu erteleyerek ya da başka e, firmalara ödeyerek bunu devam ettiremeyiz. Güvenlik şirketiyle oturduk, pazarlık ettik. yüz seksen beş bin liralık borcumuzu faiz ödemeden kırk beşer bin liralık taksitlere böldürdük. Bunların ödenmesi e, normal bizim aidat paralarımızla olacak gibi değil. Aidat borçlarını buraya ödediğimiz zaman elektrik faturalarını ödeyemiyoruz. Elektrik faturalarını oraya ödediğimiz zaman bunları ödeyemiyoruz. Yani şu anda bizi bekleyen ciddi bir sıkıntı var. Zaten biz o sıkıntının içerisinde iki ay yoğrulduk ve nihayetinde maalesef hiç kimsenin istemediği ve benim de istemediğim bir durumla karşılaştık. Bu borç bütçesi maalesef oluşturuldu. Bundan sonra bu para tahsil edildikten sonra Allah'ın izniyle bizler çok ekstrem bir sıkıntı yaşamayacağız. Tabii bu borcun yanında, bu borç bütçesinin yanında sizlerden normal aidatlarınızı ve ısınma bedellerinizi de zamanında ödemenizi rica ediyoruz. Bizler buraya gönüllülük esasıyla gelmiş, çok ekstradan kazanç sağlamayan sıradan komşularınızız. Yalnız e, emaneti aldığımız şu dönemde e, asansör firmasını değiştirdik. Sadece asansör firmasını değiştirmiş olmaktan dolayı yıllık yüz elli bin lira civarında sitemizin kazanacağını tahmin ediyoruz. Güvenlik şirketinin sözleşmesini feshettik, kendi bünyemize kattık. Bu da yaklaşık yıllık iki yüz kırk bin lira civarında bir kar sağlayacaktır.
Ama nasıl olursa olsun şunu söyleyeyim ben size. Sitemiz sekiz yıllık bir yorulmuşluğun içerisinde. Yani sitemiz ilk kurulduğu zamanki site değil. Asansörler yıpranmış. Elektrik kabloları yıpranmış. Zaten geçen sene su tesisatımızın paslanmış olması sebebiyle su tesisatları değiştirildi biliyorsunuz. Bunların hepsi zamanla olacak şeyler. Maalesef ileride gene buna benzer konuşmalar yapabiliriz. Mesela kazan dairelerimizdeki kazanlarımız epeyce eskidiler. Pompalarımız yine eskidi. Size göstermiş olduğum o borç bütçesinde kazan dairesindeki kazanların tamir edilmesi söz konusu. Eğer bu kazanlar sıfırlarıyla değiştirilecek olsa çok yüksek miktarda rakamlar söz konusu olacak. Tabii biz burada kesinlikle şeffaf olmaya çalışıyoruz. Ama elimizde şu anda kendimizi anlatabileceğimiz platformları kullanmak ve bunları raporlamak için ciddi bir mesai harcamamız gerekiyor. Bunların hepsi kadro işi. Şu ana kadar eski müdürü görevinden aldık. Şu anda sadece bir muhasebeciyle yönetimi idare etmeye çalışıyoruz bizler. Sizlerden bu borç bütçesi hakkında anlayışlı tavrınızdan dolayı sizleri sizlere teşekkürü bir borç bilirim.